Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evde çocuklarınız korkuyorsa, gece tek başına yatamıyorsa bu evdeki korkuyu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlem. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz çocuğun. Daha sonra bu kağıdı yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde korkuları yavaş yavaş geçecektir. Ayrıntılı bilgi ve bakım yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem şiddetli baş ağrılarından kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınıza taşıyın sürekli. Baş ağrılarınız ortadan kalkacaktır yavaş yavaş. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve daha sonra olumsuz ya da olumlu bir şey olursa bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.